Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Müslümanın hayatında olmazsa olmaz Allah'ın kendisine emretmiş olduğu emirlerden bir tanesinin emir olduğunu her birimiz bilmekteyiz. Bu emirdeki bizim üzerimizde taşımamız gerekli bulunan fiiliyatlardan bir tanesi neydi? Takva idi. Takvanın açıklamasını yapmıştık. Kısaca açıklamasını değinerek takvanın alimler tarafından bize belirtilmiş olduğu ne şekilde önemli olduğuna dair birkaç tane cümle sarf edeceğiz. İnşallah zikredeceğiz. Daha sonra da takvalı olabilme adına bize belirtilmiş bulunan açıklamaların neler olduğunu İnşallah zikrederek takva konusunu bitireceğiz. Takvanın korunmak, sakınmak, Allah Azze ve Celle'ye bağlılık olduğu, Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yükseltmek olduğu, Allah Azze ve Celle'nin emirlerinden korunur iken kişinin şirki, küfrü öğrenip şirke ve küfre düşmemesinin olduğu, masiyetlerden ve masivadan uzak kalması gerektiği de ikinci, üçüncü olarak takvanın açıklamasına girmekteydi. Kur'an-ı Kerim'de iki yüz seksen beş ayet-i kerimede türevlerini Allah Azze ve Celle zikrederek takvanın türevlerinden bahsetmektedir. Ve on yedi ayet-i kerimede de ne Allah Azze ve Celle bahseder? Takva kelimesinden bahseder. Rabbim Azze ve Celle inşallah bizi kendisinden korkan, sakınan ve kendi emirlerini yücelten kimselerden olma çabası içerisinde olmamızı nasip eder kardeşler. Takva kelimesi hakkında İbn Mesud Rahimehullah bize şöyle bir açıklama yapar. Allah'tan sakınılması gerektiği gibi sakının ayeti hakkında Ali İmran suresi yüz ikinci ayet-i kerime hakkında şu anlama gelmektedir. İtaat edilip isyan edilmemesi. Takvalı olan kimse kime itaat eder? Allah Azze ve Celle'ye itaat eder. Allah Azze ve Celle'ye isyandan da uzak kalır. Bizler eğer Allah Azze ve Celle'ye itaat etmez, Allah Azze ve Celle'ye asi olmaktan uzak kalmazsak takva sahibi olan kimselerden olamayız. Takva sahibi bulunan kimseleri Allah Azze ve Celle cennete koyacaktır. Cennete gidebilmek için takvada yarışan kimselerden olmak zorundayız. Eğer bizler takvada yarışır, Allah Azze ve Celle katında takvalı kimseler konumuna yükseltilir isek, yapmış olduğumuz ameller sonucunda Rabbimiz Ahirette bizi çok kolay bir şekilde bütün herkesin o güneşin bir mızrak boyu indirilip de terlemiş olduğu o anda hiç terlemeyen, gölgesi altında Rabbimizin gölgelenen, kolayca hesap verip cennete giden kimselerden oluruz. Bunun için bizler de Allah Azze ve Celle'nin emirlerini daha fazla yüceltme eforu sarf eden kimselerden olalım. Bugün çevremizdeki insanlar Allah Azze ve Celle'nin dinini yüceltme adına ne yapıyorlar? Şehir şehir geziyorlar. Kendi aralarında değişik hizmetleri var. İnsanların belirli bir şekilde Allah Azze ve Celle'nin dinini öğrenmesi adına seferler düzenliyorlar. Müslümanlar ne yapıyor? Allah Azze ve Celle'nin dinini insanların öğrenmesi adına bir şey yapmasını bir kenara bıraktık. Kendisinin yükselmesi adına bir şey yapmıyor. Bizler Allah Azze ve Celle'nin katında yücelebilme adına onun emretmiş olduğu salih amelleri işlemezsek Allah Azze ve Celle bizden razı olur mu? Allah Azze ve Celle bizden razı olmaz. Rabbimizin razı olması için salih amellerimizi ne yapalım? Artıralım. Bir yapılacak olan fiili başka birisinin yapmasını beklemeyelim. Kendimiz o fiili yapma adına adımlar atalım. Kendimiz akıllar yürütelim. Kendimiz o fiilin ne şekilde yapılması gerektiğinin planlamasını yapıcılar olalım değerli kardeşlerim. İtaat edip isyan edilmemesi, hatırda tutulup unutulmaması, aklımızdan da Allah Azze ve Celle'nin emirlerini hiçbir zaman için çıkarmamamız gerektiği ve ona şükredilip nankörlük edilmemesidir diye ne yapmıştır? Söylemiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'ya sorulunca en çok bize hadis-i şerif rivayet eden sahabedir. Rabbim her birimizi Firdevs cennetinde kendisine komşu kılsın inşallah. Ona soruldu. O da dedi ki dikenli bir yolda yürüdün mü? Adam evet yürüdüm dedi. Ebu Hureyre radıyallahu anhu sen o dikenlerin içerisinde yürürken ne yaptın? Yani dikenler senin ayağına batmaması, sana acı vermemesi için ondan korunup sakınmadın mı? O da evet korunup sakındım. İşte senin o dikenlerden korunup sakınman takvadır. Dinin içerisinde de haramlardan uzak kalma adına korunup sakınmaya çalışmak nedir? Takvadır. Ebu Hureyre radıyallahu anhu bunu ne yapıyor? Bize belirtiyor. Evet. Takva kelimesinin şimdiye kadar aktarmış olduğumuz bilgilerde şu özeti olduğu belirtilmektedir kardeşlerim. Takva hayırların toplayıcısıdır.
Takvalı kimse hayırları kendi üzerinde ne yapar? Toparlar. Rabbim her birimizi takvalı olan, yani hayırları üzerinde toplayan kimselerden eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ebu Yala Müsli bunu rivayet etmiştir. Ee, senedi zayıf olmaz, olmuş olsa da yani bize hadis olarak aktarılmaktadır. Sana takvalı olmak düşer. Takvalı ol çünkü takva bütün hayırların toplayıcısıdır diye Resulullah bize tavsiye ediyor değerli kardeşlerim. Evet, bunun için ilim talebesinin olmazsa olmaz esaslarından bir tanesi hayırları üzerinde toplama adına bu takvanın içeriği kendisinde olması gerekir. Muttakilerden olana kadar takva yoluna girmesi ve Allah Celle Celaluhu'ne itaat etmesi, ona yaklaştırıcı olan amellerden uzak kalmaması gerekmektedir. Bundan dolayı ilim talep eden bütün herkes, her birimiz ilim talebesiyiz. Allah Azze ve Celle'nin dinini öğrenmenin hiçbir yaşı yoktur. Kişi doğduğundan ölümüne kadar her an ne yapar? İlerleyen derslerde gelecek. İlim talebesinin üzerinde bulunması gerekli olan diğer özelliklerde de bahsedeceğiz. Hiçbir zaman ilim isteği bitmez. Kişi bir takım bilmediği ilim dallarını veya bilmediği konuları öğrenmiş olsa bile o öğrenmiş olduğu konulardan sonraki başka bilgileri öğrenme adına ne yapmalıdır? Yine ilim öğrenmeye devam etmelidir. Yani bundan dolayı talebe, ilim öğrenen kişi çoğu zaman kendi nefsini ne yapar? Unutur. Nefsinin isteklerini geri teper, ilim öğrenmeye gider. İlim öğrenmeye gitmek için nefsani isteklerden ne yapmalıyız kardeşlerim? Uzak kalmalıyız. Çünkü bunu takvanın kemalinden sayar. Eğer takvalı olmak isterse nefsinin isteklerinden uzak kalacak. Soğuktu, arabam yoktu, gidemezdim, beni almadılar deme durumunda olmayacak. Yaşamış olduğumuz bir tane olayı anlatayım. Yani insanların üzerinde şahit olmuş olduğum olaylardan bir tanesi, bir kişi bu soğuk günlerin içerisinde geleceğe bir yere gidiyor. Fakat evde arabası olmamasına rağmen evi uzak. Evinden ne yapıyor? Bu soğukta bisikletiyle ne yapıyor? Patelleyip geliyor. Yani kişi ilim öğrendiği zaman ne yapmalıdır? Bisiklet de olsa, yayan da olsa bir şekilde gidecek. Şu anda Allah Azze ve Celle'nin bize vermiş olduğu nimetlerin haddi hesabı yok. Bir dünya bizim Elimizin altında nimetler var. Her birimizin arabası var. Arabası olmayan hiçbir Müslüman yok ama gidebildiğimiz bir yerde yok. Yani daha önceden insanların arabası yoktu. Mahallede bir tane araba olurdu. İnsanlar araba bulamazdı. Ama şu anda herkesin arabası var. Ama gidilecek yerlere de giden kişilerin sayısı az.